Hepinize merhabalar arkadaşlar. Rengarenk Stüdyo'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere tavşan almadan önce bilmeniz gereken çok önemli şeylerden bahsedeceğim. bir. Tavşan bakımı sorumluluk gerektirir. Örneğin her sabah kalkıp tuvaletini de, tuvaletinin bezini değiştirmeniz, suyunu doldurmanız, yemini doldurmanız bir sürü sorumluluk gerektirir. Ve onu çok geç açmamalısınız. Yani eğer kapalı bir alanda tutuyorsanız tavşanınızı ve sabah açıyorsanız geç açmamalısınız. Çünkü tavşanınız size sinirlenebilir veya küsebilir. Eğer tavşan alacaksınız bu şekilde sorumluluklarınız olduğunu bilin. iki. Tavşanlar kemirirler. Yani yerde bıraktığınız herhangi bir şeyi, bir yerde olan herhangi bir şeyi kemirebilirler. Tahtaları, kumaşları, hatta duvarları bile kemirmeye çalışabilirler. Bu yüzden onun kemirince sorun olacağı şeyleri yerde bırakmayın. Ayrıca tavşanlarınızı, tavşanınızı koyduğunuz bir alan olacaktır. Bu alanı tavşanınıza göre dizayn etmeye çalışın. Örneğin kablolar durmasın. Kablonuza zarar verebilirler. Ayrıca çarpılıp kendilerine zarar verebilirler. Tabii ki kemirmelerini önleyecek yollar da var. üç. Tavşanlar ilgi isterler. Onu yalnız başına bir odada bırakmamalısınız. Uf deyip sıkılıp gitmemelisiniz. Onun yanında durmalı, onunla oynamalı ve sevmelisiniz. Bu tavşanınızın mutlu olmasını sağlayacaktır. Eğer onunla ilgilenmezseniz tavşanınız mutsuz olur ve bu da ömrünün kısalmasını sağlar. O yüzden tavşanınızla sık sık ilgilenmelisiniz. dört. Tavşanlar büyük alan isterler. Eğer bir tavşan alacaksanız onun küçük bir alanda olmamasına dikkat edin. Eğer onu böyle koyacak, onu gezmesini böyle büyük bir alanınız yoksa tavşan almak için tavşan almayın. Maalesef tavşanları küçücük kafeslerde besleyenler var ve gerçekten çok kötü ve yanlış bir şey. Bu yüzden eğer tavşan alacaksanız büyük bir alan ayarlayın. beş. Para harcamanız gerekir. Aslında tavşanı sadece ilk aldığınızda biraz çok para harcıyorsunuz. Yani böyle hani maması, su kabı, tuvalet kabı şeylerde para harcıyorsunuz. Ama tavşanı beslemeye devam ettikçe o kadar da fazla para harcamıyorsunuz. Örneğin bir örnek verirsek yedi yüz elli gramlık beş paket yem yetmiş T L civarı tutuyor. Ayrıca tavşanınıza üç ay boyunca yetiyor. Yani çok fazla para harcamanıza gerek yok. Kısa bir bilgi geçersek, tavşanınızı eğer bütün eve salıyorsanız geceleri tek bir odada dursa daha iyi olur. Bu oda geniş olmalı ve güvenli olmalı. Geceleri tek bir odada durmasının sebebi ise siz uyurken başına tavşanınızın bir şey gelebilir. Bir şey üstüne devrilebilir, bir yerde sıkışabilir ve siz de uyuduğunuz için bunu anlayamayabilirsiniz. Bu yüzden aslında tavşanlarınız gece bir odada dursa daha iyi olur.
Tavşan bakımı böyle biz anlatınca birazcık olumsuz gibi görünmüş olabilir ama aslında çok zevkli ve güzel bir şey. Yani siz mutsuz olduğunuzda hep yanınızda oluyor, size neşe veriyor, komikliğiyle sizi güldürüyor. Ayrıca sizi böyle takip falan ediyor her yerde. Çok böyle sıkılmıyorsunuz, sıkıldıkça yanına gidip oynuyorsunuz, onun başını okşuyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir şey. Yani aslında tavşan bakımı gerçekten çok güzel. Kanalımızda tavşan bakımıyla ilgili her şey diye bir videomuz da var. Orada da bir sürü soruyu cevaplıyoruz. Ayrıca kanalımızda bir sürü tavşanla ilgili videolar var. Oradaki videolara da göz atabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.